İlk öncelikle nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi?
Harika. <laughs> Uçuyoruz.
Nereye uçuyoruz?
Dibe. <laughs> Yeterli mi?
Birazcık anlatır mısın bize o dipte neler var?
Ya abi bak şimdi ben müteahhitlikten gelmeyeyim. Yani daha doğrusu ailem inşaatçı, yapsatçı, tamam mı? Şu anda en kötü dairenin 1 metrekare maliyeti oldu 2200 lira. Tamam mı? Bu halk nasıl daire alacak? Bu adam nasıl inşaat yapacak? Biz zaten bu inşaat sektöründeki balonu biliyoruz.
İnşaata da KDV indirimi geldi bu arada.
Ya abi hepsi yalan dolan, emin ol buna ya. Bizde çünkü ahlak yok. Yani millet olarak ahlak yok. Ahlakımız olsa zaten böyle olmazdık, emin ol buna. Bu da eğitimden kaynaklı bir şey. Yani ilk başta sistemin komple değişmesi lazım.
Nasıl değişmesi lazım? Yani sistemden ne gibi şikayetçisin?
Abi ekonomiyi düzeltebilmen için ilk başta sistemi değiştirmen lazım. Sistemi düzeltebilmen için de ilk başta da eğitimi değiştirmen lazım. Eğitimle alakalı da ilk başta yapacağın iş din kültürü ve ahlak bilgisi dersini birbirinden soyutlaman lazım, ayıracaksın. Din farklı bir şeydir, ahlak bambaşka bir şeydir. Trafik ışığında geçmek de bir ahlaktır. Şu anda bu şekilde konuşmak da başka bir ahlaktır. Din Allah ile insanın kendi arasında vicdanen yaşadığı bir duygudur. Tamam mı? Bunları bir kere abi ayrıştırmamız lazım, bu bir. İkincisi ahlak dersini sürekli bir şekilde empoze edip haftada 5 gün zorunlu hale getireceksin. Ondan sonrasında okuyacaksın, okuyacaksın ve çok çalışacaksın. Ülke düzelecek bu. Bir de fikirleri değiştireceksin abi.
Fikirler değişmez bence.
Ya değişiyor abi.
Nasıl değiştirebilirsin ya da?
Nasıl değişiyor biliyor musun? 2006 yılında AK Parti üye oldum. Paşabahçe Mahalle Başkanlığı'ndan tut Beykoz İlçe Yönetim Kurulu üyeliğine kadar çeşitli görevler yaptım. Tayyip ERDOĞAN'IN en sevdiği teşkilatta görev aldım. Kocaeli İl Gençlik Kolları Teşkilatı'nda. Tamam mı? İl Yönetim Kurulu üyesi. Abi benim fikrim değişti ya.
Nasıl değişti?
Ben eskiden AK Partiliydim, şimdi AKP'li oldum.
Ne oldu?
Yetmez mi?
<laughs> AK Parti, AKP.
<laughs> Tabii.
Onların arasında da bir ayrım var değil mi? AK Parti demek çok başka, AKP demek çok başka.
Dünya kadar. Tabii ki canım.
Senin fikirlerini değiştiren ne oldu? Ki yöneticilik yapmış birisin gençlik kollarında.
At gözlüğü bir çıkarttım, evrensel baktım, değişti.
Birazcık aç onları bize. Belki sen de bir fikir değiştirirsin burada.
Ya abi dedim ya, ilk başta fikirlerin değişecek. Yani insanlar cümle kuruyor, cümlelerin içerisinde kelime yerleştiriyor ama kelimelerin içi hep boş. Özür dilerim, altı hep boş. Niye altı boş? Çünkü bilgisi olmadan fikri oluyor. Fikri olduktan sonra zikri oluyor. Zikri olduktan sonra onu da gerçekleştirmek için çabalıyor. Ama çabalaması boşa çıkıyor. Yani fikirlerin değiştirilmesi için ilk başta okumamız lazım abi.
Okumaya başladığında mı fikirlerin değişti?
Evet, evet. Yani şöyle bir şey. Türkiye'deki başarı sadece para kazanmaktan ibaret olduğu için başarının sadece para kazanmaktan ibaret olmadığını anladığım an fikrim değişti.
O jeton nerede düştü? Yani ne oldu da bir anda? Çünkü diyorsun ki orada nasıl döndü?
Kesenin sapı bana döndü. <laughs> Ya yok şimdi latifesi bir yana da abi farklı bir durum ya. Yani ciddi anlamda çok farklı bir durum.
Nasıl düzelir peki? Biraz da ekonomi nasıl düzelir sence?
Abi ekonomi nasıl düzelir biliyor musun?
Ya da bu zamlar düşer mi?
Ya düzelir abi, vallahi düzelir.
Düzelmez.
Bak abi bak bu hükümet kalsın, vallahi düzeltir.
Bu hükümet gitmeden düzelmez. Hiçbir şey düzelmez.
Bak abi bu da kalsın, düzeltir.
Düzelmez.
Nasıl düzeltir? Kalsa da nasıl düzeltir?
Abi bak şimdi yapacağı ilk başta, tamam mı? Kamuya el atacak, bu bir. Kamudaki bütün gereksiz harcamaların hepsini tespit edilecek. Harcamalar kısıtlanacak. Haricinde bu beşli çete dediğimiz
Ki müteahhitsin sen de. <laughs>
adamı çok Ki aynı zamanda da benim müşterim sayılır. Şöyle söyleyeyim, ben adama gerçekten hayranım.
Ne konuda?
Abi kelime değeri var. Adam lafını tuttu. Tutmadı mı?
Hangi laf? Ha. Ha. Ha.
Neyse.
Milletle alakalı olan bir laftan bahsediyorsun.
Ha, aynen.
Tamam.
Ya benim bak ben var ya akşamına herhalde Silivri'de <laughs> herhalde olmuş oluruz.
Yo, hakaretimiz yok. Fikirlerimizi paylaşıyoruz burada.
Ya yok canım ya, o latifesi bir yana da. Abi ya o kadar çok saçmalık var ki emin ol düzelmesi için gerçekten sistemin komple değişmesi lazım. Ahlaklı adam olacağız, bu kadar basit. Ve de çok çalışacağız.
Toplu taşımada ben 2 yıl önce hani çok zam geldi ya bu dönemde. Toplu taşımada ben hani abonman olarak 40 lira veriyordum. Şu an 78, yani %100 bir artış, %100'e yakın bir artış var.
Nedenini biliyor musun?
Yani Türk lirasının değer kaybetmesi galiba.
Gelen akaryakıt zamları, elektrik zamları, gaz zamları.
Aslında yani
Bunların hepsi bir etkendir aslında bütün zamlara.
ürünlerin değeri değişmiyor ama ürünü değerini karşılamak için TL değeri düşünce daha fazla TL gerekiyor. O yüzden hani ondan dolayı düşünüyorum.
Genç olarak bakış açın nedir? Yani neler istiyorsun? Neler olması lazım?
Yani biraz refah olması lazım. Onu düşünüyorum yani. Mesela şeyden bahsedeyim. Abim endüstri mühendisi. 1-2 yıl burada çalıştı, mezun oldu, çalıştı. Şirketi onu Hollanda'ya götürdü. Hollanda'da hani normal ev buldu, yani düzenini kurdu bu 2-3 ay içerisinde. Ondan sonra biz ablamla onu ziyarete gittik. Hani giderken diyordum işte yurt dışı çok iyi falan duyuyordum ama hiç hani görmemiştim, bakmamıştım. Refah işte şöyle ucuz, böyle ucuz karaları var. İşte gittim, gördüm böyle markete girince dedim bu ne? 1 euro, 2 euro, 50 cent, 25 cent. Böyle etlere bakıyorum 5-6 euro, 7-8 euro. Dedim yani nasıl falan. Sonra Paris'e gittik otobüsle Amsterdam'dan. Belçika'yı gezdik. Hepsi abimin hani ortalama altı bir maaşıyla.
Almanya'ya geçersin oradan.
Evet, oradan zaten sınır yok Avrupa'da.
Aynen öyle.
Avrupa bir ülke gibi. Yani çok şaşırdım ben. Bir daha iple çekiyorum gitmeyi.
Abi bence öncelikle bu hükümetin gitmesi lazım. 20 yıldır tamam yaptıkları ortada ama artık olmuyor. Artık zorlamaya gerek yok. Yani burada dursun dedi az önce abi, düzeltir dedi. Bu zamana kadar düzeltemedi, şimdi mi düzeltecek? Yani rahat değiliz. Öğrencilere değer yok. Durmadan sınav sistemini değiştiriyor. Daha yeni değiştirdi.
Evet.
Millet baraj istiyor, barajı kaldırıyor. Herkes daha kolay olsa ama daha kötü oldu bizim için ama kimse bunun farkında değil.
Neden kötü oldu? Bir öğrenci olarak sen daha iyi biliyorsun. İçindesin çünkü.
Abi şimdi baraj kalktı. Ben atıyorum çok zeki biriyim. Ben atıyorum 20 soru yaptım, üniversiteye gittim. Bu arkadaşımız da 200 soru yaptı, aynı üniversiteye gidebiliyoruz. Ama mesela ben iyiyim, o kötü, aynı üniversite. Artık bir sınır yok.
Ayrım kalmadı yani.
Ya aynen öyle.
İyi ve kötünün ayrımı kalmadı.
Evet, aynen öyle abi. Bu hükümetin yani tek sorun onun gidip başka biri gelmesi. Yani bu 80 85 milyon diyeyim, 85 milyon başka adam mı yok? O mu yapabilir? Yani bu çocuk akıllı değil mi? Ben değil miyim? Ya da amcalar, dayılar. Yani gitsin yani, bunu istiyoruz sadece.
Gidince de sence her şey değişir mi?
Her şey abi çok zor. Yani belirli bir süre tanımalı lazım. Gelecek kişiye bir zaman tanımaları lazım. Hemen olmaz zaten. Düzen olacak ama biraz zaman istiyor. Yani millet sabırlı olmalı. Sabırlı olduktan sonra zaten her şey yoluna girecek bir zaman sonra.
Hayat zorlu.
Bence ekonomi çok kötü.
Niye kötü arkadaşlar?
Abi ülkede alım gücü yok.
Neden düştü bu alım gücü?
Abi yani insanlar istedikleri şeyleri alamıyor. Ben mesela böyle yaşamak istemezdim. Yani el alemin çocukları mesela başka ülkelerde yaşayan insanlar, gençler 2-3 tane ülke geziyor bu yaşta.
Hı hı.
Yani ben Edirne'den geldim abi buraya. Yani daha iyi yerlere gitmek isterdim mesela. Başka ülkelere gitmek isterdim ama imkanım bu kadar.
Avrupa hayalin var mı?
Var abi.
Neden bu hayali kuruyorsun?
Abi yani orada alım gücü yüksek. İnsanlar rahat yaşayabiliyor. İstedikleri şeyleri yapabiliyorlar. Biz burada istediğimiz şeyleri yapamıyoruz mesela abi. Kötü yani abi. Ülkenin hali ben beğenmiyorum.
Ne istiyorsun ülke olarak? Yani ülkeden beklentin genç olarak
Abi bence iktidarın değişmesi lazım.
neden?
Baştakinin değişmesi lazım.
Değişince neler olur? Ne bekliyorsun değiştiği zaman?
Aynen öyle abi yani ülkenin hali çok kötü şu an. Yani her şeye zam, elektriğe zam, doğalgaza zam, ne bileyim benzine zam. Çok kötü yani abi.
Nasıl düzelecek?
Bilmiyorum.
Değişince mi diyorsun?
Abi aynen bir yandan nasıl değişsin abi.
Ha, bir anda da bir şey beklemiyorsun yani.
Ben şöyle söyleyeyim, ben 11. sınıf dil öğrencisiyim. Bu ortaokuldan beri sürekli hani aynı şeyleri tekrarlıyorlar ve gerçekten sürekli aynı şeyleri tekrarlayınca bir yenilik, bir ekstradan bir şey gelmiyor ve ne bileyim bu eğitim saatleri olsun, öğretmenlerin hani öğrencilere karşı davranışları falan olsun. Ben kendim uygun bulmuyorum. Yani kaç yıl oldu, belki 9-10 sene falan olmuştur. Şimdi onu hesaplayamam da. Yani bu kadar yıldır ben kendim boşu boşuna okumuş gibi hissediyorum. Hani belki üniversiteden sonra değişir bilmiyorum ama her sene böyle aynı şeyleri tekrar etmeleri ve öğrencilerin kapasitelerin üzerinde bir şekilde eğitim vermeleri hani hem bizi zorluyor hem de yani bir baskı oluşuyor üstümüzde. İşte sen sınavı niye geçemedin?
Öğrenciler niye, yani çok duyuyorum bu kelimeyi, boşu boşuna okuyoruz diyorlar. Niye boşu boşuna olsun ki bir okul?
Abi üniversite mezunu A101'de çalışıyor şimdi.
Boşu boşuna. Ya
Ülkede ilerleme yok.
Ne gibi ilerleme yok arkadaşlar?
Boşuna okuyoruz abi. Okula gidiyoruz yani boş. Ben mesela bu ülkede yaşamak istemiyorum abi.
Dinliyorum ben. Bir tane
şimdi şöyle bir şey var, insan dünyanın neresine giderse gitsin, yani çalışmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bu Türkiye'de de aynı şekilde. Türkiye'nin tek eksisi daha zor bir sistemle bu üniversite sınavı falan. Mesela bir insan hani çalışmadı, okumadı, hani anca barajı geçecek bir puan elde etti. Sonra ne bileyim Kars'ta, Hakkari'de böyle sıradan bir üniversiteye gitti. Sonra oradan mezun oldu. Sonra iyi bir iş bulamadı eğitimini yeterli almadığı için ve sonra işte üniversiteden iş olmuyor. Yani çalışanlar, iyi iş yapanlar nasıl yapıyor o zaman? Biz sen tabii ki de hani bazı insanların, öğrencilerin değeri bilinmediği de oluyor ama yani bir insan çalışmıyorsa zaten iyi bir üniversiteye gidemez ve iyi bir iş de bulamaz. Senin kendi şeyine bağlı. Hani
Kapasiten ne doğru orantılı diyorsun.
yani öyle, evet.
Sen neler söyleyeceksin?